Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda eFootball 2024 mobilde paket açılımıyla sizlerleyim. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir altın biriktirdim. Ve aynı şekilde oyuna yeni güncelleme geldi. Birkaç ücretsiz böyle oyuncular geldi Premier Lig'den. Bunları açacağız bu videomuzda. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Son 5 abone arkadaşlar, 100 abone olmamıza 95 aboneyiz. Lütfen abone olursanız ve like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman şu Blue Lock'u açarak başlayalım. Arkadaşlar bayağı bir şey geldi. Paket geldi. Böyle bakalım kim geldi. İngiltere Ligi'nden geliyor arkadaşlar, dediğim gibi Marcus Rashford. Güzel. Arkadaşlar bu oyuncuların görevleri var arkadaşlar. Ne kadar oynatırsanız o kadar çok ödül alıyorsunuz. Tamam, kilitledim. Geliştireceğim arkadaşlar Rashford'ı. Oo, bir de Avrupa Şampiyonlar Ligi'nden bir paket var. 101'lik Mbappe gelecek arkadaşlar. Eğer en iyi top o. En iyi paket o. 101 Mbappe. Gelmesini çok istiyorum. Fransa Ligi ve Mbappe. Arkadaşlar Fransa Ligi'nden 101'lik Mbappe geldi. Çok güzel. Beleş toptan geldi. Hiç beklemiyordum. Başkası gelecek düşünüyordum. Mbappe çıktı. <laughs> Çok iyi. Hemen Mbappe'ye bakalım. Oha. Tamam. Uf. 101 Mbappe. Ben de arkadaşlar 100'lük Mbappe vardı. Uf. Müthiş oldu. Çok iyi oldu. Efsane oldu. Evet arkadaşlar. 1200 tane altınım var. Yanlış hesaplamadıysam bir 12 civarında paket açabilirim. Oyuncu alabilirim. Bu haftanın takımından kimler var? Musiala, Valverde, Lewandowski, Vitinha, ondan sonra Jorgensen, Saguara, Castellanos, Nuno Santos, Fred, Leanue ve Rodrigo Nunes diye oyuncular var. Yani en bilindik olanlar çıkarsa yani sevinirim. Lewandowski'si, Musiala'sı falan çıkarsa güzel olur. Hadi bakalım. Kim geliyor?
İtalya Ligi'nden Castellanos geldi. Güzel. Gayet iyi. 92'lik. Santrafor işim yok ama ihtiyacım yok ama yedeklerde kalır. Güzel bir oyuncu. Hemen bundan ikincisini açalım. Geçelim bu kez. Ve Fred geldi. Çok iyi. Sevdiğim bir isim arkadaşlar. Fred orta sahada hani oynayamaz belki ama takımda bulunsun. Belki böyle Türkiye kadrosu falan kurarız. Böyle çıktım, geri girdim. Son bir kez daha girdim arkadaşlar. Totem yaptım. Aha, havai fişekler patlıyor. Özel kart mı geldi? Harbiden. Bakalım kim geldi? Fransa Ligi Vitinha. Güzel. Orta sahaya geldi. 94'lük Vitinha. Kendisi belki gelişiyordur da 98-97 falan oluyordur belki, bilmiyorum. Evet. Buradan açsam mı acaba? Batistuta'sı, Paul Scholes'u, Van der Vaart'ı var. Van der Vaart bende var mı? Emin değilim. Buradan oyuncuları geliştiriyorduk. Bunu açmayacağım. Bundan Mbappe çıktı zaten. Bundan çok açmama gerek kalmadı. Hani iyi oyuncular olsa bile. O yüzden arkadaşlar ben şuradan bir şansımı deneyeceğim. Belki efsanevi çıkabilir. 900 tane veriyorum ve 10 tane oyuncu açıyorum. Hadi bakalım. Evet, bunu bir geçelim. Bu kim? İyi. Theo Hernandez. Bende vardı arkadaşlar. Bunu da direkt geçti la. Ana. Bunlar işime yaramaz ki. Serbest bırak. Arnautovic'i serbest bırak. Güzel adam çıkmadı. Hatta adamlar çıkmadı. Hepsini abi Theo Hernandez dışında bence hepsini serbest bırakayım. Allah Allah. Güzel hiçbir kart çıkmadı ya. Boşlu boşuna harcadık. Ama neyse, sıkıntı yok. Hatta Koopmeiners'i de bırakmayacağım. Koopmeiners'i belki geliştiririm. Sevdiğim bir oyuncu. Kilitle. Theo Hernandez de kilitle. Yedekte kalsın. Bulunsun. Evet. Paketlerimiz böyleydi arkadaşlar. Hemen kadromuzu dizelim o zaman birlikte. Güzel isimler geldi. Yanında böyle bedava Inzaghi geldi. Atalanta'nın eski oyuncusu santraformuş.
Böyle bir geliştirelim bakalım kendisini. Artık ne kadar geliştirirse. Bayağı bir oyuncum var. Fred geldi, güzel oldu. Sevdiğim bir isim. Ondan sonra takım güzel. Takımdan gayet mutluyum. Haaland 100'e çıkmış. Çok iyi. Haaland'ın 99'da arkadaşlar. 100'e çıkmış. Çok iyi. Müthiş. Messi'm de 100'e çıkmış. Vay. Çok iyi abi. Çok iyi. Bekim mi? Sağ bekimde kim vardı benim ya? Arkadaşlar sağ bekimde bir oyuncu vardı. Ha, Hakimi vardı. Hakimi. Ha. Aklıma geldi. Arkadaşlar Aşraf Hakimi vardı bekimde. Onu çıkardım. Ben Vart'ı koydum. Bir bakayım Aşraf Hakimi. Tam çok iyi. Hakimi sen kal. Cancelo kalsın. Rüdiger kaç oluyor? Yok. Koyatomi'ye düşüyor ama Rüdiger yükseltiyor mu? 98. Tamam. Rüdiger sen oyna. Hatta Van Dijk sen ne kadar oluyorsun abi? Sen de 98'sin. O zaman Rüdiger sen oyna. Sen daha iyisin benim gözümde. Van Dijk çok yavaş. Yani tam takım böyle. Güzel. İyidir. Yedekler de güzel. Arkadaşlar o zaman bir maça girelim. Hem yeni oyuncularımızı test edelim. 101 Mbappe'yi. Böyle başlangıç maçına girelim. Ödül veriyor buradan da arkadaşlar. Tamam. West Ham United'la başlangıç maçımız. Mbappe'yi denemiş oluruz. Güzel olur. İyi olur. Videoda çok boş geçmez. Takım güzel ya. Bir de arkadaşlar bu arada yeni bir özellik geldi. Bu özellikle arkadaşlar oyuncularınızın mevkilerini değiştirebiliyorsunuz. Çok iyi bir özellik. Ben çok beğendim. Mesela ben beklerimi biraz ileri atmak istiyorum. Ondan sonra dostumu biraz daha öne geçirmek istiyorum arkadaşlar. Böyle stopermiş gibi. Hatta Bergkamp'ın yanına böyle Mbappe'yi koyup Messi şöyle çeksek daha güzel olur. 2-3 2-3 gibi oynarız. Bunu da denemek isterim. Bu özelliğin gelmesi güzel olmuş. Gerçekçilik katmış en azından. Tek düze yapmamışlar bu arada.
O zaman başlayalım. Tchouameni, Marquinhos, Achraf Hakimi. Niye pas geçmedi? Maradona, Bergkamp, Messi. Messi, uf. Enfes bir gol. Lionel Messi. Şu golün güzelliğine bakın. Enfes bir gol. Tam 90'a. Uf. Uf. Çok güzel. Kurt Zouma. Dikti. Bowen'a. Kufal. Aldık Cancelo. Mbappe. Messi. Mbappe. Bergkamp'ı gördü. Bergkamp. 2. Dennis Bergkamp. Bergkamp da 100 olmuş arkadaşlar. 99'du. Mbappe'ye koyunca o da yüzlük oynuyor. Aldık. Mbappe'ye attık. Da Mbappe top alamadı. Arkadaşlar, YouTube'da yeni bir seriye başladık. Vampires Fall Origins. İlk videosu yayında. Onu da izlemeyi unutmayın. Güzel bir video oldu. Uzun zamandır oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesi kendisi mobilde. Ve Mbappe gol. Ne diyordum ha? Vampires Fall Origins arkadaşlar mobilde oynadığım en iyi RPG oyunu bence. Hem Türkçe dublajı var hem oyun gerçekten güzel. Grafikler falan hoş. Yani siz de deneyebilirsiniz. Ücretsiz. Bergkamp enfes bir gol. Arkadaşlar, ben isterseniz maçın sonuna geçeyim. Çünkü zaten başlangıç etkinlik maçı bu. Maç sonunda görüşürüz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Etkinlik maçım bitti. Takımı görüyorsunuz. İyi oyuncularımız var. Kylian Mbappe, Dennis Bergkamp ve Lionel Messi. Diego Maradona. Müthiş oyuncular. Kalecime güveniyorum arkadaşlar. Petr Cech müthiş bir kaleci. Hatta arkadaşlar ben Haaland'ı forvet koyacağım. Dennis Bergkamp'ı sevsem de. Bergkamp yedekte kalsın. Bu kadar da arkadaşlar video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
10, you're selfish. 9, you're